Evet arkadaşlar, patlat balonu kazan ödülü çek cezanı oyunundaki Asrın'ın kazanmış olduğu ödül için buraya geldik. Demiştik ya, sobalı orman içerisinde bir piknik.
Evet. Çok eğlenceli burası.
Bakalım bizi neler bekleyecek Asrın. Heyecanlı mısın?
Evet.
Böyle gösterelim arkadaşlar alanı. Yapacak bir şey yok. Ödülü kazandı. Evet. Bakın böyle bir alan. Nasıl Asrın? Beğendin mi?
Her tarafta Pamuk Prenses var.
Evet.
Bu neymiş? 55 numara. Anlayamıyorum şeyin ne olduğunu.
Evet.
Geldik.
Bakın böyle etrafı kapalı kamelyalar var.
Bir de yukarıda.
Evet, içinde de sobalarımız var.
Evet.
Beğendin mi Asrın burayı?
Evet, beğendim. Oturacağımız yerde 55 numara.
Evet.
Park da var aşağısında.
Hı hı. Evet, tuttuğumuz yer böyle bir yer. Etraf kapalı. Burası muşambalı. İçinde soba var. Tabii masamızı sildik. Tertemiz oldu. İşte burada çayımız, kestanemiz pişecek. Yani alan böyle arkadaşlar. İster dışarıda oturun, ister içeride oturun. Hava birazdan soğuyacağı için biz içeri geçeceğiz Asrın'la birlikte. Evet, son hali de böyle. Böyle bir süsleme yaptık. Pastasını da ayarladık. Böyle. Biz de ona böyle bir sürpriz yaptık.
Ya.
Evet, Asrın boyunu geçti.
<laughs>
Sıfır bacak. Eğleniyor musun Asrın?
Eğleniyorum.
Şimdi böyle sobamızı da yaktık. Akşam da bu şekilde oluyor. Rengarenk. Bugün ay çok güzel.
Şu an çok sessiz ve sakin. Asrın'la birlikte böyle keşfe çıktık. Karanlıkken daha güzel oluyor burası böyle ışıklar yanınca. Ama biraz da ürkütücü tabii. Bayağı ürkütücü geliyor. Şu an oturduğumuz yere gidiyoruz. Şu ışık yanan yer. Bizimkiler içeride. Güzel değil mi kızım?
Bakabilir misiniz?
Taneler hazır. Bakın.
Şu olur mu?
Olmaz o.
Açılmamış. Akşamları böyle arkadaşlar. Akşamları çok güzel oluyor. Işıkları da yakıyorlar. Bir de tavsiye ediyorum burayı, Hacı Kadın bura. Bir de bir şey öğrendim kuzenimden.
Ne öğrendin? Bir dakika.
Işıkta göstereyim.
Tamam.
Bakın bu elimizi şöyle şıklatıyoruz ya, onun böyle kapakla yapılıyor.
Ne kapağı? Su kapağı, şişe kapağı.
Evet. Şimdi ilk şurası var ya, şu beyaz yeri.
Hı.
Orayı böyle iyice bastırıyorsun, beyaz oluyor. Sonra bu böyle oluyor. Bunu şöyle içine şey yapıyorsun.
Hı.
Şöyle beyaz kısmı var ya, böyle düz olacak. Sonra iyice içine bastırınca,
Aa, ses çıkarıyor. Şık şık.
evet. Aynı bunun gibi benziyor ama bu daha çok ses çıkartıyor.
Hı hı. Evet. Daha burada mısın Asrın Hanım?
Daha buradayım. Oha.
Tamamdır.
Giderken de çekeriz.
Asrın.
Efendim.
Akşam daha güzel olmuş. Bak ışıklandırma olmuş.
Evet.
Geç bak Pamuk Prenses'in yanına. Şimdi pikniğe veda vakti. Asrın. Evet. Akşam hali de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir gün geçirdik. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Deney zamanı.